Edirne Genç İşadamları Derneği Başkanı Hakan İnci, Bulgar turistlerin bu Temmuz ayında kente alışveriş için akın edeceklerini söyledi. Koronavirüs salgınında tüm devletlerde bir rahatlamanın olduğunu, devletler arası anlaşmalara da bir takım kolaylıklar geldiğini kaydeden İnci, Temmuz ayında günde Edirne'ye kırk elli otobüs Bulgar turistin alışveriş için geleceğini kaydetti.
Şimdi Bulgaristan vatandaşlarının özellikle, e, tabii devamında da Yunanistan'daki insanların e, şehrimize gelip alışveriş yapma talepleri. Bunun tabii biraz daha kolaylaşması, şu anda gerçi bu aşı hikayesinden dolayı biraz daha kolaylaştı. Yani şu anda e, devletler arası anlaşmalarda da bir takım kolaylıklar geliyor. İnşallah yakın gelecekte, yani ben bunu Temmuz ayı olarak öngörüyorum. Temmuz ayı içerisinde yoğun bir Edirne şeyi olacak yine. Bulgaristan tarafından öyle bir akın bekliyorum. Yani yine günde böyle kırk otobüs, elli otobüs. Çünkü şu anda paraları bayağı değerli durumda arkadaşlar. Dolayısıyla onda gelip burada e, Türkiye'ler, yani onların geliş amacı ticari, yani kar etmeye geliyorlar. Yani e, adam orada markette yüz liraya alacağı şeylerle Türkiye'de yüz liraya alacağı şeyler arasında en az iki kat fark var. Dolayısıyla bunu değerlendirmek istiyorlar. E, böyle bir akın olacak. Onlar geldiğinde de yine ben e, esnaflarımızdan gerekli önlemleri alarak hizmet vermeye devam etmelerini rica ediyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bu fikir oluştuğunda ben de iki bin on sekizde ben bu Evini Bize Sor nokta com'u kuracağım zaman kırka yakın il ziyareti yaptım arkadaşlar. Fikrimi anlatmak için. Tabii önce noterden onaylattım, ondan sonra anlatmaya başladım yani. Kimse kapmasın diye. Gittiğim her yerde şunu dediler bana. Ya dediler, bu fikir nasıl Edirne'den çıkar? Yani biz çok şaşırıyoruz. Hani bu, bu tür işletmeler işte İstanbul merkezlidir, ee, Ankara merkezlidir.
Ankara.
Yani büyük şehirlerden böyle şeyler çıkar. Yani Edirne boyutundaki bir şehirden nasıl böyle bir fikir çıktı gibi böyle yaklaşımlar gösterdiler. Ha, biz şunu gösterdik. Biz Edirne'den gerçekten şu an bir marka çıkartıyoruz. Edirne merkezli bir e, e-ticaret sitesinin seksen bir ilde şu anda temsilcisi var. Ve bu temsilciler de hepsi S P K lisanslı değerleme uzmanlar. Yani öyle alelade insanlar değil. Devlet Sermaye Piyasası Kurulu'ndan lisans almış ve bizim temsilcimiz pozisyondaki insanlar. Ee, şu anda günlük iki bin beş yüz üç bin ziyaretçisi olan, yeni ziyaretçisi olan, yani totalde daha fazla ziyaretçimiz var ama, e, bir site.